Yepyeni bir Minecraft bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. 6. bölüm oldu ve gerçekten çok eğleniyorum. Sizler de çok eğleniyorsunuz, buna inanıyorum ve 50.000 like'ı şu anda atıyorsunuz ki diğer bölüm daha hızlı bir şekilde gelsin diye. Hadi bakalım gömçürün like'ları. Nihayet ekipteki kişilerle buluşabildik. Bugün YBC, VALES ve Berk Muhammed'le beraber sunucudaydık. Gerçekten çok eğlenceli zaman geçirdik. Sizlerin de izlerken çok eğleneceğinize eminim arkadaşlar. Ya laf fazla uzatmıyorum. Ya bu arada kanala abone olmayı da unutmayın cidden. Gerçekten çok eğlenceli videolar geliyor ve her zaman gelmeye devam edecek. Neyse lafı fazla uzatmıyorum. Direkt videoya geçelim bakalım. Oha. Ha, tamam.
Evet biraz büyüttüm. Dalları falan kalınlaştırdım.
Oha, bu neymiş ya? Şu ağaca bakar mısın?
Gömelerini.
Arkadaşlar VALES çıldırdı. Görmüş olduğunuz gibi. Adam kaç saattir uğraşıyor?
Beynim eridi.
12 saat oldu mu VALES?
Öyle bir şey ya.
12 saattir bu ağaçla uğraşıyor. Devasa yani, içine ev yapacakmış.
Etraf kazmakta. Evet.
Evet ve şuraları kazdı. Bir daha şuraları kazdı yani, daha da kazdı yukarıya doğru. <laughs> Ve bunları demir kazmayla yapıyor yani. <laughs> Netherite falan filan da değil. Bu ne?
Evet.
YBC sen skinin çok komik.
YBC'nin skin'e baksana abi.
Laz.
Hayır.
Hacklenmiş ya. Öldü mü?
Yarım can.
O ölmedi.
<laughs> Vallahi yarım can.
<laughs>
Abi çok komiksin YBC. <laughs> Ne yapıyorsun YBC? Doğup doğup aşağı mı atlıyor?
Kaybedecek bir şeyim kalmadı.
<laughs>
<laughs> Aa.
Hackit by Team merdivenden düştü. Yüksek bir yerden düştü.
Ben de hiç sıkılmadan sabaha kadar ölebilirim.
Ya
<laughs> Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? VALES sürekli köy arıyordu. Köy buldum ben aslında video dışında.
bir tane evcil Yunus'um vardı, öldürdüler.
Nasıl ya?
Aga be.
Şuraya saklamıştım, geri geldiğimde öldü.
Aga be.
Bu da mezarı.
Aa.
Altına onayı baksın diye Batuş'un hemen arkadaşı var.
Aa, o mu bu? Aa, onu buraya mı koydun?
Evet. Evet.
Hediyemi beğendin mi peki?
Çok beğendim.
<laughs>
Başta lanetli oynayı yaptı sandım, sonra senin yaptığını öğrendim.
Ha tamam. <laughs> Gelin beni takip edin arkadaşlar. Uzun bir yolculuğa çıkıyoruz. Aa keçi!
Ne yapacağım biliyor musun?
Keçi! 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 Keçi!
Ha keçi. Ben hiç görmemiştim.
Aha!
Hiçbir şey vermiyor bana.
Hayır hayır. Neden vurdun
Aynen.
Öldür onu, öldür.
ona?
Öldür, öldür, öldür onu.
Bize vursun ne yaptım.
Hayır. Lütfen
Vursun bir tane.
Ben öldüreceğim, öldüreceğim, öldüreceğim.
abi keçi keçi yer bunu. Yer. Ah, sevdi beni. Beni sevdi. Beni sevdi. Beni sevdi.
<laughs>
Beni sevdi beni. Abi keçiyi bu kayığa bindirelim. Koordinatını alayım, ben taşıyacağım onu köye. Keçiye ihtiyacımız var bizim.
Bota bindim.
Heh tamam, burada dursun. 706'ya eksi 607. Ay ne kadar güzel koordinatı var. Ya ne yapıyorsun YBC?
Bir tane daha keçi buldum.
Aa bir tane daha keçi. Oha zıpladı lan.
Lama da buldum.
Lama var burada. Oha.
Ben bu keçiyi sakladım.
Abi <chuckles> hadi keçileri çiftleştirelim.
<laughs> Niye sakladın keçiyi? Hayır ismin de gözüküyor YBC. Burada buraya sakladığını anlayabiliyorum. <laughs> Bak bak Allah'ın.
Yo, görmedin şu an.
Bu keçileri alırız, burada duruyorlar.
Sakladım.
Bu keçi zıpladı yalnız. Bu bağıran keçi. Bağıran keçi var, bağırmayan keçi var, biliyorsunuz değil mi?
Boynuzlu... Ah ne oluyor?
Pardon.
Ha gitmedi sandım.
Abi niye vuruyorsunuz keçiye ya?
Keçiye vuracaktım ya.
Ay,
Keçi her yerde var Laz.
Her yerde yok. Nadir o ya. Çok çok bulunmuyor.
Allah Allah.
Köy burada. Bakalım köyü yağmalayalım hemen hızlıca. Bu köy sanki bir garip bir köy ya.
bu ne veriyor? Kağıda zümrüt veriyor. Burası çocuk dolu.
Aa ekmek var.
Ekmek aldım.
Kağıt var. Tamam. Diğer tarafı var mı buranın acaba?
Burada. Oo, elmas. Abi geç kaldınız.
Elmas mı vardı harbiden?
Elmas vardı 3 tane hem de.
Bilmiyorum. Kaç tane vardı?
3. Aa, zırhlar var lan. Askılık var.
Allah'ım GBC'nin olsun, fakir zaten şu an.
Ya bana versene Laz.
<laughs> Kedi var, kedi. Ay kedi çok güzelmiş lan, şuna bak.
Çalınmış sonra.
Çok lan, vurma her şeye, vurma.
<laughs> GBC her şey öldü.
<laughs> Manyak, kediye, köpeğe, keçiye, her şeye vuruyor. Bunun arka tarafı var mıdır acaba? Bu kadar mı sadece bu köy?
Kediden ip çıktı. Ah.
İp için yaptım.
Kediden ip çıkıyor mu lan? Saçma. Arkadaşlar şunun üst tarafı var sanki. Garip bir köy burası.
Aa, evet, dağın üstüne doğru olabilir.
Dağın üstüne doğru olabilir gibi geldi bana, aynen. Bakayım. Ha evet, bir tane ev var mı?
Adam demiş buraya kadar çıkacağım mı demiş, evde bile gelmemiş.
Evet, sadece yapmış evi. Daha var mı bir şey? Yok herhalde.
Yok galiba.
Tamam, 4-5 evden oluşuyor.
Çöp bir yer ya.
O zaman VALES, buradaki köyleri taşımamız lazım. Nasıl yapabiliriz onu ya? Kısa yolu ne?
Nasıl yaparız?
He.
Nether'a portal yapacağız, oradan götüreceğiz.
Tamam o zaman yapalım abi.
Çünkü uzak.
Var mı lavman burada?
Rayla getirmeyelim ya.
Rayla zor olur ya. O kadar rayı nereden bulacağız?
Benim kazmam bile yok ama.
Evde 10 tane kazma vardı.
Rayları alıyoruz mu VALES?
Alalım. Yapması kolay zaten ama alalım.
Olsun, alalım. Hazır ray işte. Hadi bakalım VALES, göster hünerlerini. Güzel. Nice.
Burası niye şey olmuyor? Anlamadım ki. Bir tık bozuldu ama.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ha, kurtlar mı vuruyor?
Bir tane daha koyunca olacak.
O köydeki şeyleri buraya nasıl getireceğiz?
Ben o yüzden elmas kazmayla kazıp götürelim demiştim.
<laughs> O zaman kazıp götürelim. Oha, çok uzun sürüyor ya.
3 days later.
Geldi galiba, 10 tane oldu VALES. Daha alayım mı? Yok değil mi?
Oldu mu abi? Yok abi, alma.
Oldu oldu. Hadi o zaman gidelim madem. Buradan köylü kaçırmanın vakti geldi.
Abi çocuk mu kaçıralım?
Çocuk kaçıralım bence ya.
Yoksa
Çocuk kaçıralım, onu biz büyütelim.
Evet.
Biz adam edemeyelim.
<laughs>
Evet, bizi örnek alsın ha. Ne diyorsunuz?
beni örnek almasın.
Beni örnek alsın, seni değil Laz.
Seni örnek almasın zaten YBC. Bir faydası dokunmaz bize.
Seni örnek alırsa ama sıkıntı olur.
Sen <laughs>
Beni de örnek almasın abi.
<laughs>
şuraya mı kurayım VALES?
Ha olur abi, orada bir götürürüz. Ben şimdi vagon yapıyorum, demir tutuyorum.
Ulan yanlış kurmam inşallah.
O hesaplamayı nasıl yapacağınız, buradan onu oraya nasıl götüreceğinizi ben hiç anlamıyorum.
Nasıl ya?
8'de böleceğiz.
Tamam, kurdum.
Şimdi ev kaçtaydı acaba? Takı taşın var mı abi?
Çakıl taşı, şurada çakıl var. Ben bir şansımı deneyeyim. Var. Çakıl taşı var. Direkt çıktı ikincisinden. Hadi bakalım abi. Portalımızı açtık. Hadi bak.
Ben gidiyorum.
Nereye çıktı acaba lan? Merak ettim. İlk kez Nether'a giriyoruz. Daha derine inmemiz gerek. Çok kötü ya.
Şimdi ben burayı biliyorum galiba.
Ben burayı hiç bilmiyorum. Diğer portalın yerini biliyor musun bizim köydeki?
Bakacağım şimdi. Burayı biliyorsam biliyorum. Ha şurada portal var. Nedir portalı?
Bizimki mi o?
Yok, yarım portal. Ama keşfedildi.
Atayım mı aşağı Laz seni?
Hayır ya.
<laughs>
<laughs> Vallahi yaparsın ha. Korkuyorum senden arasını. O zaman ne yapalım? Birimiz köye doğru mu koşsun?
Uyumak isteyen var mı?
<laughs> Hayır.
Bir kahramanlık yapıyorum arkadaşlar. Tamam mı?
Ölecek misin abi?
Hayır, ölmeyeceğim. Şimdi ben köye gidiyorum. Köyün koordinatını size vereceğim, tamam mı?
Tamam abi.
5 minutes later.
Ya ne kadar beter yerlerdeyim ya ben. Aa, ben koordinatı veriyorum.
Ver abi.
Senin portalın tam koordinatını veriyorum şu anda. 565'e eksi 189.
Eksi 189, 561'e eksi 189 mu?
500, evet.
Ne de 70'e edeceğiz. Bir de 20 eksi 20, 70 eksi 20.
5 minutes later.
Kaçtı. Nasıl yapabiliyor bunu?
Oğlum siz nasıl buraya mı getirdiniz onu?
O lanetli, o lanetli.
Hayır.
<gasps> Oha!
Lanetli Axolotl.
Batuş'un en ama en iyi arkadaşını yedi.
Hayır, öyle bir şey yapamaz.
<laughs> Öl yedi. Havuz atladı da yedi Batuş'un arkadaşlarını.
<laughs> Ha, gidiyorsun o tarafa doğru. Portala doğru gidiyorsun değil mi VALES?
Evet.
Okey okey. Eski madencilerden kim kaldı be?
Burada bir yerde olması lazım.
Hadi koçum.
Buldum portal abi ya.
Lan düşeceğim.
Onu kaçıralım.
Katil balık bu ya. Tamam, ben ona yol açtım. Diğer Batuş'un en ama en ama en ama en iyi arkadaşlarını yemesine izin veriyorum şu an.
Bu güçlendirilmişliğe ihtiyacımız var mı?
Ya, yok aslında. Çünkü tek çıkmıyoruz.
Tamam, ben koya koya geliyorum.
Ama olsa daha hızlı olur.
Hızlı olmasına gerek yok ya. Tamam. Benimkiler bitti zaten.
Tamam, ben de biraz daha var. Güçlendirilmiş rayın var mı peki abi?
Hiç yok ya. Ha, oldu. Bitti zaten. İttire ittire getireceğiz değil mi?
Aha, iksir burada.
Sen ne yapıyorsun YBC orada?
Ben burada bir görev verildi bana.
He.
Onu yapmaya çalışıyorum.
Abi Lassolot'tan ne istiyorsun ya? Lassolot demişim.
Kaybetme onu dedi.
Lassolot'un arkadaşı.
Direkt
O asla ölmesin, hep acı çeksin.
hep acı çeksin. Ben de onu istiyorum.
Oğlum ne sadist insanlarsınız ya.
Hatta onu da dünyaya getirelim, Last Salt'un önünde yapalım.
Hayır ya.
Aynen.
Lassolot'un psikolojisini bozamazsınız.
<laughs>
Hayır.
Köylü de ışınlanıyor mu?
Kıracağız vagonu.
Yok, vagonla gitmiyordu evet.
Vagonu kıracağız, gidecek.
Vagon da gitti. Nedir o?
Vagon kimde? Nedir ama?
Köylü nerede? Ha, yatmış be.
Uyuyor. Yattı. Tamam, yatağını kırıp vagonu koymamız lazım ama öncesinde şöyle bir şey koymamız lazım. Çıkamasın.
Oha, siz ne yaptınız böyle?
Aynen bak şöyle. Heh. Koy vagonu. Binsin içine. İttirin. Heh.
Hah, bindi tamam.
Tamam, şimdi ittiriyorum arkadan.
Şimdi yolun devamı lazım.
Aynen yolu devamı yok mu yolun?
Yol
<laughs> Abi nasıl ya?
Hayır, harcadık hayır, alacağız.
Yolun devamı yok.
Paramızı yok hadi.
Bir dakika. Yeteri kadar yoktu şeyimiz de. Tamam, şimdi ben arkadan ittiriyorum. Hadi, hadi artık git ya.
Ama
Ne inat ettin.
Ama hani küçük köylü götürecektik. Ben onun babası olmak istiyordum.
Oğlum köylü o kadar vakit geçti ki büyüdüler hepsi.
Büyüdü artık.
<laughs> Evet
Büyüdü mü?
Hayır, oraya gitmemesi lazım.
evet.
Giderse aşağı düşüp ölecek. Hayır hayır hayır.
Yo, ölmemiştir ya, burası merdivendi sadece.
Hah, tamam. Evet, doğrudan merdiven yapmıştım evet.
Aynen aynen.
Hatırladım.
Tamam. Şimdi vagonu kırınca köyde. Okey. Gidelim oh be.
Oradaki lava düşmemiş. Direkt
Ya YBC ya.
Ay.
<laughs> Neredeyiz abi biz?
<laughs> Bu şimdi bu benim oğlum mu?
Ha?
<laughs> Evet, o senin oğlun, hayır o YBC'nin oğlu.
Hayır.
Hayır hayır, bu benim oğlum.
Ama büyümüş, YBC'den büyük gözüküyor.
Lan sen de amcasısın.
Amcası mıyım? Ha, olur ya.
Lan lava düşüyorum. <laughs> Düştüm.
Amca.
Gel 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 hemen gel.
Sen daha mı köyle getirsek çiftleştiririz bunları.
Ölmeyeceğim. Hayır, oğlum daha çiftleşecek yaşta değil.
Bence çiftleşecek yaşta YBC.
Oğlum 18'ine gelsin ondan sonra. Ben oğlumu götürüyorum. Sizin gibilere bırakamam.
Hayır hayır, dur ona bir şey yapacağız biz.
Evet, oğlunu kaçıracağız.
Tamam oğlum alın ama.
O benim en ama en iyi arkadaşım olacak.
Nereye getiriyorsun onu VALES?
Tamam, senin en iyi arkadaşın olsun. İstediği yere götürür.
Senin evine öpüyorum abi.
Şimdi bunu akvaryumun içine koyalım bence.
Akvaryum içine mi?
<laughs> Bence de benim oğlum akvaryumlara layık.
<laughs> Hayır ya.
Hayır.
Evet, burada kal bundan sonra YBC.
Tamam.
Güzel gözüküyorsunuz ikiniz.
Lancelot'a domuz eti yedireceğim o zaman, tamam.
Ama Lancelot'a vurma lütfen.
Aa, beni buradan çıkartmazsan Lancelot ölür.
Hayır, seni oradan çıkartabilirim bu arada, gel.
22 saniyen var.
Al. Bu kadar. Çık.
Lancelot kaçtı.
Saat kaç saat?
Kaçıyor mu? Hayır, bekleyin bekleyin.
Göre yol yapalım mı ya bize?
Hayır. Hayır hayır. Şşt, arkadaşlar ona sahip çıkın, ben geliyorum hemen.
Hadi ona acı çektirelim.
Hayır. Nereye ya?
Harbi mi?
Bak şu taşın üstüne düşerse ölür.
Aldım ben onu, tamam.
Tam taşa yürüyordu.
<laughs> Ne adamsınız.
Az daha Lancelot ölüyordu. Laz bak burada
Aa, kafası dışarı çıkıyor.
sahte tavuklar var burada.
Bunlar gerçek değil.
Hiçbiri gerçek değil mi?
Gel gel bak. Bunlar hepsi sahteymiş.
Bakayım. Oha. Bunlar burada büyüyecekler.
Kafalarını da yünle saklayacağım. Burada büyüsünler ama çıkamasınlar.
Hapis. Sahte en ama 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 en ama.
<laughs> En son
Anladık, en ama mı? En kötü arkadaşım.
sahte arkadaşları.
Bunlar sahte.
Hepsi sahte.
İşte sahte arkadaşlıklar böyle.
Bunları burada büyütüp çiftleştirelim.
Etrafında değil mi? Çok iyi.
Dumandan boğulsunlar.
Sahte arkadaşlara elveda.
Sahteliklere elveda. Çok enteresan bir şey oldu şu anda. Berk Muhammed oyunda bir gün sonra girdim tam Vales'lerden sonra. Lan aha, nerede olduğunu anlayabiliyorum. Enteresan bir yere kurulmuş ya. Çok enteresan, bir dakika dürbünümle bakmam lazım oraya. Ha, şimdi bir de Berk Muhammed'le uğraşacağız sunucuda. Çok iyi. Orada mı? Evet orada. Evin içinde bir şeyler yapıyor.
O! Aman, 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 aman.
Oo, gözlüğünü takmışsın yine, havalısın.
Aman aman. Ha, gözlükle her zaman takılı gözlüklerimiz. Şapkamı çıkarayım da daha rahat gör beni.
<laughs> Dürbünle sana bakıyorum.
<chuckles> Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Benim bakirhanem burası.
Teşekkür ederim. Evet, baya garip bir ev olmuş ya.
Ayakkabılarımı giyineyim.
Hani <laughs> dışarıdan çok güzel görünüyor da içine girince biraz garip hissettim kendimi.
Çok, çok güzel değil mi?
Bu arada kırmızı beyaz yatak yakışmış ya.
Ya ev
Çok iyi olmuş.
Aynen öyle. Türkiye. Evim küçük ama işleri çok iyi aynen.
İşlevi büyük, anladım. <laughs>
Kendi evimle birleştireceğimi düşünüyorum bunu. Ortada bir tane de evim var ya.
Nasıl birleştireceksin?
Bilmiyorum. Allah'ın izniyle işte bir şekilde birleştireceğiz.
Ama dur dur bir dakika. Ortada benim evim var tam bu civarda. Senin evin az daha ileride. Yani benim bölgemden nasıl geçeceksin ki?
Şimdi aşağıdan geçemem. VALES var altımızda. <chuckles> Yukarıdan falan bir yerden buz yolu yapmayı düşünüyorum böyle.
He?
Buz yolu upuzun bir yol.
Buz yolu.
Aynen. Böyle çok havalı bir şey olur diye düşünüyorum.
Aa.
Böyle buzla botla gideceğiz falan böyle. Çok efsane bir şey olacak. Ortaya da kocaman bir ev yapacağım. Villa gibi böyle şato gibi bir ev yapacağım oraya da.
Oha. Siz kocaman kocaman yapmaya başlayacaksınız desene. Ben de o zaman birazcık kendimi bu ev konusunda, bölge konusunda geliştirmem lazım.
Aynen öyle.
Vales'le sen içinden geçeceksin sunucunun anladığım kadarıyla.
Burası işte bu bir şeydi böyle hani. Böyle minik bir tane dağ ev, daha böyle dağ evi bu da bir nevi.
He.
Hani dağ kazılmış bir ev.
Anladım anladım. Kasap yapmayı düşünüyorum. Kasapta şey, para karşılığında, yani bir şey karşılığında etinizi alırsınız. Öyle bir şey yap.
Güzel olur.
Allah düştüm, ölüyordum.
Ben de pazar yapacağım.
Hı hı.
Pazarda benim her şey olacak.
Hı hı.
Senden şey yaparım. Etleri alırım, ben daha pahalıya pazarımda satarım.
<laughs>
<laughs> 3 stek etin mi var senin markette?
Mantıklı mantıklı mantıklı.
3 steği de ben alırım.
Hı hı. Hı hı.
2 katı fiyatına satarım. Sende et olmadığından dolayı herkes benden almak zorunda kalacak.
Ama öyle şey mi olur ya?
Ve daha pahalıya.
Sen beni bitireceksin.
<laughs>
<laughs> Hayır ya. Ben de şey yapacağım. Vales'in evine ufaktan bir zarar vereceğim ama çok ufak. Ama şöyle de bir durum var. Gerçekten sunucuda en zengin Vales yani. Ama yemek ihtiyacı tamamen benden kaynaklanıyor.
Evet.
Vales de yiyecek bulmadığında.
Herkesten farklı bir şey.
Evet evet.
Vales'ten blok, senden et.
Lan!
Lan ne oldu? Oha!
Oha!
<laughs>
Abi ben bunu hiç ben evi patlatmak derken bundan söz etmiyordum aslında.
Ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım aslında ama planlarımın arasında bu yoktu ama ev patlamış oldu yani neticede.
Ben Uğur geçmiş olsun. Ben gidiyorum. Ben burada yokum.
Hayır, yardım eder misin lütfen?
Ben burada yokum.
Bunları en azından bir sandığa dolduralım. Hayır.
Hayır hayır.
Hayır. Hayır lütfen. Çok uzun sürecek çünkü.
Ben bir şey yapmadım.
Biliyorum senin bir şey yapmadığını. Tamam.
Ben
Sorumluluk bende, sorumluluk bende. Sıkıntı etme.
Tamam, ben şimdi suç şeyin yerinde bulunduğumdan dolayı suçlu olmak istemiyorum. Kusura bakma.
Hayır öyle değilsin, öyle değilsin. Şey yaparsak, belli bir yere boşaltırsak aynı şekilde.
Tamam. Vales, yemin ederim ben yapmadım Vales. Yemin ederim Vales.
Hayır o yapmadı Vales, ben de şahidim Vales.
Tamam hadi ben de yerden birkaç bir şey aldım. Sandığa boşaltıyorum.
Sandıkları şöyle koyalım da. Heh. Ama fark etmez.
Bak kötü oldu.
Hallettik hallettik hallettik. Sıkıntı yok. Zaten Vales bunları taşımayı düşünüyordu biliyor musun?
Bende 4 tane daha sandık var. Yardımcı oluyoruz değil mi şu anda?
Evet evet, şu anda kısmi olarak yardımcı oluyoruz yani.
Bir blok yana taşımış oluyoruz.
Evet evet. <laughs>
Ben bayağı bir şey boşalttım buralara.
Öyle mi? Ben fazlalıkları da boşaltıyorum ya. Demir memir falan üzerimde vardı. Eklenince fazla gözüküyorlar. Vales de bayağı zengin bu arada. Steklerce demir, her şeyin steklercesi var ya.
Harbiden ya.
Diyor ki bu kadar sandık taşı taşıyamam bir yere diyor.
Hayır hayır.
Ben bu sandıkları kıracağım, yere düşüp kaybolacaklar. Her şey diyor.
Hayır hayır. Ben alırım birkaç taş.
Vales de konuş o zaman. Nasıl ya?
Toparladık ya. Birazcık ağzına sıçtık sadece, o kadar.
Toparladık. O önemli değil o ya. O hallettik bence.
Bence bir not bırak. Not bırak hani ne olduğunu anlasın.
Not bırakabilirim.
Aynen, ne olduğunu anlasın.
Bu kadar mı? Bunlar bu kadar değildi burası. Hayır, kayıp mı oldu o iskeleler?
İskeler galiba kayboldu. Ha, 5 tane daha var burada.
Ha, tamam, 5 tane yeter herhalde. Yetti mi?
Yok. 5 tane yapmıştın.
Vales'e meşe odunlarını bırakıyorum. Bir de bir tane gelincik bırakıyorum buraya. Gülü görünce belki beni affeder diye, tamam mı? Gelinciyi görünce.
Ben de bir tane et, 2 tane et bıraktım. Sonuçta et çok değerli artık sunucuda.
Evet. <laughs> Doğru diyorsun. Ben bir not bırakayım. Emrecan olduğumu söyleyeyim. Ben Emrecan.
<laughs> Evet.
Nasıl? Tabii tabii. Ben Emrecan.
Emrecan aldı suçu.
Emrecan. Özür dilerim.
Emrecan'a gider böyle sataşır, şaka maka yapar hatta. Sen yırtmış olursun.
Özür dilerim. Bilerek patlamadı.
Hey, bilerek yaptım de.
Bilerek yaptım diyeyim değil mi? Sen de var ya az değilsin.
Evet, Emrecan sinirlensin. <laughs> Bu nasıl bir şaka lan diyecek.
Evet evet.
Şey, sandıklarımı taşıdın salak gibi.
<laughs> Aynen aynen öyle düşünecek ya.
<laughs>
Ya şu bence de yapar.
Ama Emrecan yapar böyle salaklıklar. O yüzden sorgulamaz yani.
Bence de yapabilir. Aynen. <laughs> Burada Brawl Stars'ta banım açıldı ve Amber çıktı videosu var. Muhteşem komik bir video ve gerçekten çok iyi yani. Ya Amber çıktı lan. Hem de ansızın. Burada da Minecraft'ın en son bölümü var. Cidden çok çok iyi bir bölümdü. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.